Peygamberlerin günahsızlığı konusu. Peygamberlerin kesinlikle günah işlemeyeceği inancı çok yaygın bir inanç. Aslında bu peygamberlerin günahsızlığı inancı da peygamberleri çok sevdiklerinden ortaya attıkları bir şey değil. Kendilerini kutsayacaklar. Kendilerini de insanların gözünde günahsızlaştırmak istiyorlar. Ama ondan önce peygamberlerin günahsız olması lazım ki ben günahsızım diyebilsin.
O zaman mekanizma şöyle çalışıyor Vedat. Şimdi benim günahsız olabilmem için benden önceki alimlerin ve ondan önceki peygamberin de günahsız olması lazım.
Evet, evet. Yani sistem, tabii sistem o şekilde gelişiyor.
Bir basamak olarak kullanıyorlar yani bunu.
O yüzden mesela siz o insanların, Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala birçok peygamberin hatasından bahsediyor. Muhammed Aleyhisselam'ın hatasından da bahsediyor. Onu da okuruz Enfal suresinde. Birçok peygamberin ve o ayetlere öyle bir teviller getirmeye çalışıyorlar ki, öyle böyle bin dereden su getirmeye çalışıyorlar ki yani çok komik duruma düşüyorlar. Ya Adem Aleyhisselam'ın Allahu Teala Adem Rabbine isyan etti demesine rağmen hala Adem Aleyhisselam'ın yaptığı şey aslında günah değildi diyen insanlar var. Ve gerçekten açın eserlere bakın, günah değildi aslında diyen.
İşte Fethullah Gülen de bunlardan bir tanesi.
Evet, <laughs> yani bu öyle komik durumlar ki bunlar.
O da eserinde böyle söylüyor. Yani Adem günah işlediğini itiraf ediyor. Bizimkiler hayır hayır sen günahsızdın diyorlar.
<laughs> Adem Aleyhisselam itiraf ediyor, bizimkiler hala onu kurtarmaya çalışıyor.
Çok enteresan bir durum. İlk okuyacağımız ayet hangisi Vedat?
Şimdi Muhammed suresinin yani 47. surenin 19. ayetini okuyacağız. Burada şöyle söylüyor. Bil ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Hem kendinin hem de inanmış erkek ve kadınların günahlarının bağışlanmasını dile. Bu ifadenin ben özellikle Arapçasını söylemek istiyorum. Vestagfir li zenbik. Zenbin için, günahın için bağışlanma dile. Şimdi bu neden zemb kelimesini ayetin Arapçasını özellikle okudum? Çünkü bizim toplumumuzda Kur'an'da hiç geçmeyen bir ifade genelde kullanılır. Zelle. Peygamberin zembi olmaz, zellesi olur derler. Kardeşim, ayetin Arapçasında zellen için bağışlanma mı dile diyor, zembin için bağışlanma mı dile diyor.
Zemb kelimesini kullanıyor Allah-u Teala.
Zemb kelimesini kullanıyor değil mi? Ya oradaki zembten kasıt zelledir diyorlar. Şimdi zemb zelledir diyorlar. O zaman mümin erkeklerin ve mümin kadınların da diyor. Onlar da mı zelle işliyor o zaman?
Onlarınki de büyük günah yok. Sadece küçük günahlar yani.
Çünkü oradaki zemb kelimesi hem nebiye gidiyor, k'ye gidiyor, hem mümin erkeklere hem mümin kadınlara gidiyor.
Evet.
Oradaki zemb kelimesi. O zaman onların de şey olması lazım.
Yani Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın herhangi bir günahı yoksa o zaman mümin erkek ve kadınların da herhangi bir günahı yok.
Aslında bu ayete baktığımızda Allahu Teala Allah Resulü'nü herhangi bir mümin erkekten ve herhangi bir mümin kadından ayırmıyor.
Hepsini aynı kefeye koyuyor ve hepsi için aynı ifadeyi kullanıyor.
Çok önemli bir tespit.
Kendi zembiniz için.
Aynen. Bir de Vedat bak, ayetin başında Allah-u Teala buyuruyor ki Estağfirullah. Fa'lem ennallâhe la ilahe illallah. Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur buyuruyor Allah. Peşinden de Hz. Muhammed Aleyhisselam günahlarından bahsediyor. Neden? Çünkü Hz. İsa da Allah'tan başka ilah yoktur dedi. Ama kendi taraftarları onu da Allah'ın yanında bir ilah gibi hatasız bir şekilde yerleştirdiler.
Evet, evet.
İşte Allahü Teala kendisinden başka ilah olmadığını söyledikten sonra Peygamber Efendimizin hatasından bahsetmesinin nedeni İsa Aleyhisselam'ın ilahlaştırıldığı gibi ilahlaştırılmamasıdır. Kur'an-ı Kerim bu konuda çok hassastır ve senin de az önce söylediğin gibi herhangi bir müminden ayırmıyor. Mükellefiyet noktasında Peygamber Efendimizle bizim aramızda herhangi bir fark yok.
Evet.
Bu önemli.
Yani burada bu zemb kelimesi Allah Resulü için kullanılıyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde bu geçiyor. Zembin için bağışlanma dile. Mü'min suresi 55. ayette bunlardan bir tanesi. 40. surenin 55. ayeti. Şimdi bu zemb kelimesiyle alakalı, ne manaya geldiğiyle alakalı bir ayet okumak istiyorum. Yani izleyenlerimizin zihninde bir kavram oluşması için bunu okuyacağım. Biliyorsunuz Ankebut suresinde Allahu Teala Nuh aleyhisselamdan itibaren İbrahim aleyhisselam, Lut aleyhisselam, Ad ve Semud kavimleri, Medyen halkı, Firavun'un orduları, Haman'ın ordularından, Karun'dan bahsediyor. Hepsini sayıyor. Yani bütün o sapıklığa düşmüş ve helak olmuş kavimleri sayıyor. Bakın arkasından şu cümleyi kuruyor. Bütün o helak olan kavimleri saydıktan sonra arkasından kurduğu cümle şu. Fekullen ehazna bizembihi. İşte bütün hepsi zemplerinden dolayı yakaladığımız kişiler. Zemplerinden dolayı.
Evet.
Bakın Allahu Teala o kavimlerin helak olmasının sebebini zempleri diyor. Böyle zelle gibi basit bir şey olabilir mi?
Eğer bu zelleyse basit hatalardan ötürü mü Allahu Teala bütün kavimleri mahvetti, yok etti?
Bakın yani Allahu Teala'nın helakını gerektirebilecek fiillere bile Allahu Teala zemp kelimesini kullanıyor.
Evet. Kur'an-ı Kerim'de günahı ifade eden başka kelimeler de var. Mesela seyyiye, ne bileyim işte sui, ameli su gibi.
Tabii.
Allahu Teala'nın burada Peygamber Efendimiz'in günah, Peygamber Efendimiz'in kullanmış olduğu zunup kelimesi, zenb kelimesi çoğulu zunuptur.
Günah mesela geçer.
Onu yok ettiği kavimler içinde kullanması bu çok önemli.
Ve diğer ayetlere de baksınlar. Bir kavim helak olunduğunda hep bir zembihi geçer.
Mesela diyor ya hani ayet-i kerimede İbrahim Aleyhisselam, benim hatalarımı bağışlayacak olan Allah'tır diyor. Şuara suresinde. Bakara suresinin 81. ayetinde diyor ki kimi hataları kuşatırsa, O cehennem halkıdır diyor. Yani hata kelimesi de küçük günah anlamına gelmiyor. İbrahim peygambere ve Allah'ın örnek gösterdiği İbrahim peygambere ve günahkarlara şey yapılıyor, isnat ediliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin ismeti, günahsızlığı diye bir şey yok. Tam tersi işlemiş olduğu günahlar ve tövbe ettikleri var.
Tabii ki yani Allah zaten Allahu Teala o yüzden onlarda sizin için güzel bir örnek vardır diyor. Yoksa herhangi bir örneklik söz konusu olması mümkün değil. Günah işlemeyen bir varlık ile günah işleyen bir varlığın birbiriyle kıyas edilmesi mümkün değil.
Mümkün değil.
Dolayısıyla birbiriyle örnek alınma babından birbirine örnek sunulması da mümkün değil.
Aynen.
Hani mahiyeti farklı olan şeyler arasında kıyas olmaz. Yani bu aklın, mantığın bir gereğidir.